Merhaba değerli arkadaşlar. Uzun süredir 4.5 mm PCP soruluyordu tarafıma. Özellikle kandaşlarım tarafından. Türk Cumhuriyetlerinin bazılarında 4.5 mm yasak olduğu için, yani 4.5 mm üstü yasak olduğu için 4.5 mm ile PCP'lerin performansları nasıl olacak onları görmek istiyorlardı değerli dostlarımız, değerli takipçilerimiz. Sizler için yeni bir ürün. Hatsan AT44 Long Lother Walther namlu 4.5 mm PCP'miz. Bakalım atışlarımızda neler olacak. Yine üzerinde Discovery dürbün var. Gez kısmı vardı. Gezi söktüm dürbünü monte edebilmek için. Dürbünle ilgili ufak tefek açıklamaları sonrasında tekrar yaparız. Daha önceki videolarımda kullandığım bir dürbündü. Efendim hava açık mı, kapalı mı, yağacak mı, yağmayacak mı bilmiyorum. Bazen tişörtte üşüyorum, ceket giydim mi terliyorum. Tam arada kaldık. Testlerimize başlayalım. Birinci öncelikle testimiz. Hemen şunları alayım şuradan. Tam tüp dolusu AT44 Long kaç atış yapar? JSB Exact Heavy Diabolo 10.34 grain. Toplamda 5 şarjörüm var. Her birine hedefi birer şarjör atmaya çalışacağım. Dürbünün ayağını değiştirmek istemedim. O nedenle biraz geride kaldı. Normalde bu kadar gerideyken çok monte etmiyorum. Daha ileri monte ediyorum ama dürbün ayağıyla, dürbünle şimdilik bu şekilde. Testlerimize bir başlayalım. PCP tam olarak 200 bardan başlıyoruz atışlarımıza. Ve 10. atış. Birinci şarjörümüz bitti. Hep testlerimizde yaptığımız gibi en randımanlı ve sıkı grupman yaptığı atış aralığını da tespit etmeye çalışıyorum sizler için. Birbirine oldukça yakın FPS'lerde bir gidiş var. Ve 10. atışımız. 3. şarjör de tamamlandı.
5.5 ve 6.35'lere alışınca 4.5'un açtığı deliği görmek epeyce zorluyor. Onun için arada tekliyorum. Her ne kadar pelletler JSB olmuş olsa da yine de arasında bozuk pelletler çıkabiliyor. Malumunuz olduğu üzere farklı ağırlıktaki pelletlerle de denemelerimize devam edeceğiz. Evet, AT44 4.5 mm'ye göre FPS olarak çıkış hızı yüksek. Bu nedenle hafif pelletleri çok fazla sevmiyor. Yine de bakalım namlu çıkış hızları ne olacak? JSB serisine başlıyorum. En hafifinden en ağırına kadar, en azından elimde olanlar için söyleyeyim. Bakalım nasıl olacak. Birinci olarak JSB Express Diabolo 7.87 grain. Her seferinde 180 bar civarına dolduruyorum. Artık tamamen 200'e doldurmuyorum. 200'e doldurduğum zaman ilk atışlar biraz fazla saçmalıyor. Atışımız tamamlandı. JSB Exact Diabolo 8.44. Uçan birkaç tane pelleti saymazsak fena değil. Sıradaki pelletimiz JSB Exact Heavy Diabolo 10.34 grain. Toplam atış sayısını yapmış olduğumuz pellet. Pellet hataları 5.5'ta ve 6.35'te biraz daha rahat gözle görülebilir ve bazen biraz daha silah tarafından tolere edilebilir olmasına rağmen 4.5'taki çok ince pellet hatalarını zaten gözle görmemiz biraz zor oluyor. Bu da atışlar esnasında oldukça farklı yerlere gitmesine sebep olabiliyor. Dolduralım. Dördüncü pellet. Pelletler ağırlaşıyor. JSB serisinde Exact Monster Diabolo 13.43 grain.
JSB Exact Beast Diabolo 16.20 grain. Şu anda elimdeki JSB'nin en ağır pelleti. Zaten diğer pelletlere bakıyorum da herhalde şu anda en ağır pelletim bu. Oo. <laughs> Arkadaki kutular, kartonlar, Allah ne verdiyse. Sanırım en sıkı grupmanı bununla verdi. Burada kaçan pellet de az. JSB serisinin sonuna geldik. Gelmedik la, gelmedik. <laughs> Bir de Match serisi var JSB'de. Bir de onunla atayım. Son hedefi görüyor muyuz? Görüyoruz. Son hedefe de onu gönderelim bakalım. Match serisi atacaksanız onun da heavy'sini atın. En azından bu tüfekle. Mesafemizi gösterelim. Ve dahi 25 metre. Tabii ki sadece tek seriden devam etmek bize yakışmaz. Onun için farklı markalardan da kullanmamız gerekiyor. Sonda iki solid pellet atışımız olacak. Güzel haber. Spoto'nun da 4.5 solidleri hazırlanıyor. İnşallah farklı PCP'lerle sizlerle onu da göstereceğim. 4.5 milimetrede. Tek PCP'miz bu değil. Efendim birinci olarak Crosman Premier Hollow Point. 3 tane Hollow Point tarzında pelletimiz var. Çünkü takipçilerimizin bir kısmının bunu kullanma maksadı bizim gibi sadece hedef atışı değil. Yurt dışında bazı ülkelerde biliyorsunuz av da serbest ama 4.5 milimetre serbest. O nedenle 4.5'da hollow pointler neler yapacak onlara bakalım. Ben bununla başlatmamışım. Çok özür diliyorum. Hedef kamerasında atışlarımızı başlatmamışım. Şu anda başladı. Valla tek olunca bazen işler karışıyor. Kusura bakmayın. Premier Hollow Point'in atışları burada görünüyor. Bir tane uçan pelleti var ya da iki, tam net göremiyorum. Devamını getirelim. Bir Kroni'de sıkıntı yaşadık kamerasında ve açısında. Bir bunda. İnşallah başka sıkıntı olmaz da daha düzgün gösterebilirim.
Kusurum varsa affola. Hava çok karışık ya, biz de karıştık. Sıradaki pellet H&N Sport Crow Magnum 8.80 grain. Bu da hollow point, yani ucu boş olan. Gamo Expander Expansion 7.56 grain. Ucu böyle çivimsi bir şeye benziyor ama tamamı kurşun yine. Gamo'ya göre 25 metrede hiç fena değil bence. Evet. Yine H&N Sport'tan Sniper Light 7.5 grain. Biraz hafif kaçacak ama şekil biraz uzunca belki onun avantajını kullanabilir. Gördüğüm kadarıyla yanlış görmüyorsam 3 tane kaçan pellet var. Diğer 7'si aynı yerde. Şimdi benim merak ettiğim, acaba solid pelletlerdeki hava sarfiyatı da aynı olacak mı? Biraz daha düşecek mi? Gamo'nun farklı bir solid pelleti. Gamo G Buffalo Power 15.4 grain. Bakalım. Bakalım bu nasıl olacak? Benim beklediğimden harbiden çok iyi. Bu pelleti zorla da olsa getirtmek için uğraşmıştım. Bence iyi yapmışım. <laughs> Ve hava sarfiyatında da değişiklik olmadı. Yaklaşık olarak aynı şekilde sarfiyat sağladı. Rabbit Magnum Power 16.5 grain.
Hani bazı arkadaşlar bazen diyor ya, solid pelletler uzun mesafede daha iyi verim sağlar. Kısa mesafede derli toplu gitmez. Mesafe uzadıkça daha derli toplu grupman olur. Valla sevdiği solidi bulursa, sevdiği tüfeği bulursa 25 metrede de gayet güzel grupman yapıyor bence. Evet. Netice bu şekilde. Kroniği kapattık. Mesafeyi sizlere göstereyim. 25 metre. İlginç bir şekilde Gamo G Buffalo Power'ı oldukça sevdi. Artık biraz daha uzun mesafelere geçme zamanı geldi. Şuraları toplayayım. Ondan sonra devam edelim. Bir de arkadan çeksin bizi, değil mi? Şimdi de 51 metre. Birazcık geriye oturmuşum çizginin gerisine. Tekrar bakayım da. Yok, özür. 53 metre. Biraz daha gerideyim çizgisinin. Bakalım farklı pelletlerle 50 metredeki grupman nasıl olacak? Hadi bakalım. Önce JSB Exact Heavy Diabolo 10.34 grain. Birinci atışımız 4.5 milimetrelerde mesafe arttıkça mesafeye bağlı olarak sapmalar ve rüzgarın etkisi haliyle takdir edersiniz ki daha fazla olmakta. İnşallah güzel gösterir. Çok hassas ayarla yapmaya çalışıyorum da. 50 metredeki ikinci pelletimiz JSB Exact Beast Diabolo 16.20 grain. Bakalım ağır pellet 1.5 dottan fazla mı düşecek? Neler yapacak? Az yukarı nişan alacağım. Haberiniz ola. Evet, 1.5 dot tam. Arada tamamen alakasız ve saçma sapan giden pelletler var. Onu da kutudan seçmeden attığımız için.
Efendim demek ki JSB Exact Beast Diabolo'yla şık atışlar yapılabilir. Hedefleri değiştireyim. Sıradaki pelletlerimize geçelim. Tabi mesafeyi bir göstereyim yine. 1, 2, 3, 4 pellet kaçmış. 6 pellet hemen hemen aynı yerde. 1,5 dot düşme yapıyor yaklaşık olarak. 53 metre. Sıradaki pelletimiz Crosman Premier Hollow Point. <clears throat> 25'te oldukça güzel netice vermişti. Bakalım 50'de ne olacak. Yalnız ben böyle size sırtımı vermiş gibi oluyorum. Böyle olmaz. Hiç şık olmaz. Bitirmişiz. Bu da bizlere gösteriyor ki 25 metrede çok mükemmel sonuç veren ya da mükemmele yakın sonuç veren pelletler 50 metrede aynı neticeyi vermeyebilir. Normaldir. Çünkü pelletler özellikle 4.5'da çok hafif. Hafif bir rüzgarla bile yön değiştirme yapabiliyor. Ümitli olduğum <laughs> Gamo Buffalo Power. Bakalım bu ne yapacak. Rüzgarla nasıl sallandığını görüyorsunuz. Son bir pelletim daha var. Bir de onu deneyeceğim. Ondan sonra 50 metreyi de bitirmiş olacağız. Yine mesafe. 25 metrede çok ümitli olduğum, güzel sonuç veren ama 50 metrede dağıtan bir pellet daha. Dediğim gibi hafif bir rüzgar bile 4.5 milimetrede epeyce etki ediyor. H&N Sport Sniper Light. Bir de bunu kontrol edelim. Şu ana kadar en güzel grupman 50 metrede 16.20 ile JSB çıktı. Ve şarjör de bitti.
Son olarak sizlere mesafeyi göstereyim. HN Sniper Light da fena değil. Şimdi bir de atış alanımız biraz değişken rüzgarlı ve farklı yerlerden esen rüzgarlar var ama az ileride bir 90 metre civarına bir denemek istiyorum. Bakalım ne olacak. Ona da şişe koyalım artık, sadece kağıtlardan bıktım. Yeter bu kadar kağıt. Bir de şişe koyup onu deneyelim. Uzun mesafe atışları. Mesafe yaklaşık 115 metre. Bu mesafedeki atışlarımızda pellet seçimi daha da bir önem kazanıyor. Çünkü bize hem hız gerekli hem stabilite gerekli. Eğer çok hızlı olsun diye hafif pellet kullanılırsa dış ötmenden oldukça fazla etkilenir, hele ki 4.5'ta. Eğer çok stabil olsun diye fazlaca ağır pellet kullanılırsa bu sefer de düşme çok fazla olacağından dürbüne girme ihtimali düşüyor. Ayarlı dürbün ayakları, yükseklik ayarlı dürbün ayakları gerekiyor. İşte bu. Hadi. İşte bu. Bu sefer net olarak vurulma sesini duydum arkadaş. Şişenin sallandığını da gördüm. Mesafeyi gösteriyorum size. Deldi, delmedi, vurdu, vurmadı bilmiyorum. Yani vurduğunu biliyorum da delip delmediğini bilmiyorum. Mesafe 115 metre. Şimdi ben birazcık daha atışa devam edeyim. Bakalım ne olacak. Yaha! <laughs> Evet. Bu sefer suda azalıyor. Bir başka pelletle daha sizler için deneyeceğim. Şimdi Sniper Light'la deneyeceğim. JSB ile denedim. Vurdum ama vurulduğu gösterilmedi Buffalo'yla. Sonra iki defa daha vurduk. Şimdi mesafe olarak sizlere çok fazla gelmeyebilir. Sizler de kendinizce haklısınız. Ama pellet olarak 4,5 milimetre. İki ayrı alandan değişik rüzgar geçişi var. Şimdi HN Sniper Light Bakalım bununla nasıl olacak? 115 metre. Gördüm. Uhu. Azıcık daha. Vuruş. Üste. Haha. Evet. Azıcık aşağı. İşte. Efendim daha birinci şarjörde Sniper Light'la güzel atış oldu. Su kaybediyor. O zaman sıradakine geçeyim. Geri kalan şarjörü de oraya atayım. Bakalım ne olacak. Sonra ben size zaten şey yaparım. Mesafeyi tekrar gösteririm. Vuruşu gördünüz. Şu anda rüzgarla beraber 6,5 dot aşağıya, 2,5 dot da sola nişan alıyorum. İşte bu. Bir daha. Tam da şarjörü bitmişken değiştirmişim. Demek ki 4,5 milimetre ile de 100 metrenin üstünde mesafe rüzgar atışlarını düşünerek ve iyi bir pellet seçerek atışlar yapabilirsiniz değerli arkadaşlar. <laughs> Oo, bu fazla sola gitti. Rüzgar değişken olduğu için arada hesaplama değişebiliyor. Herhalde bu kadar yeter. 115 metreyi gösteriyorum.
İlk etapta çekemedim diye çok üzülmüştüm ama bu son atışlar cana değdi. Devam. Ha, ellerim yine gıda boyası. Etrafa dökülen suyu hem toprağın emmesi hem gerekirse yaban hayvanı eğer sudan istifade edecek olursa gıda boyası olsun ki zarar vermesin maksadım. Değerli arkadaşlar, geldik bir diğer inceleme videosunun daha sonuna. Aslında bir iki ağır çekim de yapma niyetim vardı ama vaktim kalmadı. Bu seferlik bu kadar. Özellikle farklı ülkelerde yaşayan ve havalı tüfekle ilgili kalibre kısıtlaması olan değerli takipçilerimizin soruları vardı. Aynı zamanda ben de çok merak ediyordum 4.5 mm PCP olarak. Birinci videomuz 4.5 mm ile ilgili buydu. Hatsan AT44 Long Lother Walther namlu. Elimde daha 3 ayrı 4.5 mm PCP daha var. Onları da yine değerli takipçilerimizin istekleri üzerine kendilerine sunmaya çalışacağım. Görüldüğü gibi uygun pelletle, uygun ağırlık, açı, düşme ve rüzgar hesaplamasıyla güzel atışlar yapılabiliyor. Dezavantajı 4.5 mm olduğu için pellet daha hafif, her ne kadar namlu çıkış hızı yüksek olsa da dış etmenlerden daha fazla etkileniyor. Atış yaptığımız ileriki mesafede iki ayrı geçit daha var. Oralardan gelen rüzgarlar da oldukça etkiledi. Ama 100 metrenin ya daha doğrusu 115 metrede son atışlarımızda gördüğünüz uygun pellet ve hesaplamayla arka arkasına vuruşlar elde edebildik. Umuyorum videonuz hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi Spoto'nun da solidleri inşallah gelecek. Onları da bu video serisinin sonunda ayrı bir video olarak düşünebiliriz. Tamamen farklı bir şekilde. Onları da sizlere göstermeye çalışacağız. Efendim bizleri izlemeye, takip etmeye devam edin. Ben yine üstümü çıkardım ama güneş batmaya başladı. Şimdi üşümeye başladım. Montumu giyeceğim. Bizleri izlemeye ve takip etmeye devam edin. Şenkardeşler.org sitesimize üye olabilirsiniz. Oradan da yeni gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğene tıklayın, abone ola, bildirimlere tıklayın. Tıklayın hepsine işte ya. Hepiniz sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere dostlar. Birinci önceliğimiz... Öncelik ne lan? Ne önceliğinden bahsediyorum? Biraz önce birinizi indirmiştim. Özür diliyorum. Kaçtı lan. Oo. Kameramın şarjı bitti. Neyse atışı tamamlayayım artık da. Biz bir hedefe 9 atış yapmış olduk. Oit fazla yüksek tutmuşum. Kafayı kesiyor kamera. Hadi hadi.